Konuşmuyorum yani. Genelde hanımın altınları, bilezikleri olur. Kocası onun adına zekatını verir. Hanımın zekatları hiçbir şey, altın hiç eksilmez. Ama hep aynı durur. Altının değeri yükselince ancak yükselir, yoksa düş, yukarı çıkmaz. Neden? Çünkü hanımın bilezikleri var. Kurban kesecek. Kocası onun adına parasını o veriyor, o kesiyor. Zekat verecek, kocası veriyor, kocası kesiyor. Tamam. Kocası sevap kazanıyor da bu sefer hanım kardeşimizin de malı çoğalmıyor. Aynı duruyor. Vermediği için hiç Allah yolunda vermiyor ya. <laughs> Allah da ona vermiyor. Hep kocasından gidiyor. Halbuki kendi altınını bozdurup da eğer kesse kurbanını veya zekatını kendi altınından verse Allah ona daha çok gönderecek. O oradan iki üç liranın hesabını yapıyor. Alacağı yirmi otuz liranın zararına gidiyor. Hiç haberi yok yani. Çünkü Allah bire on veriyor en az, değil mi? Evet. Leyse yoktur. Fîmâ dûne işrîne. yirmiden aşağısında yoktur. Ne cihetinden? Miskalen. Miskal cihetinden yirmi miskalden